Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye onu en iyi Türk, ölü Türk sözüyle hatırlıyor. Theodoros Pangalos öldü. Değerli izleyenler, yakınları sosyal medyada yaptığı paylaşımda sevgili Theodoros Pangolos'umuz evinde, ailesi ve yakınlarının yanında sessizce aramızdan ayrıldı ifadelerine yer verdi. Yunanistan'ın Elefsina kentinde bin dokuz yüz otuz sekizde doğan Pangalos, merkez solda yer alan PASOK Partisi ile uzun yıllar siyasette aktif rol oynadı. Pangalos, Başkan Yardımcılığı, Dışişleri Bakanlığı, Kültür Bakanlığı, Ulaştırma Bakanlığı, Kültür Bakan Yardımcılığı gibi görevlerde bulundu. iki bin on sekiz yılında Sky Radyo'da bir programa katılan Pangolos'un Türkler hakkında kullandığı skandal ifadelerle büyük tepki çekmişti. Eski bakan, Yunanistan'ın büyük bir Türkiye sorunu var. Düşmanımız biz ne kadar iyi niyet gösterirsek gösterelim vazgeçmiyor diye konuşmuş ve en iyi Türk ölü Türktür. Buna inanıyorum çünkü hiç iyi bir Türk'le karşılaşmadım şeklinde skandal ifadeler kullanmıştı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.